Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız iki bin on model Range Rover Sport. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistemi, smart anahtar, full paket bir kurulum yapacağız. Üretimini yapmış olduğumuz kendi cihazlarımızın kurulumunu yapıyoruz. Biz aracımızın montajına başlıyoruz. Sizi araçla baş başa bırakıyoruz. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, aracımızın yüzde altmış altmış beş, doğru mu Murat Usta?
Evet abi.
yüzde altmış altmış beşlik kısmını bitirdik. Modüllerimizin kurulumunu yaptık. İnce işçiliğimize geçtik artık. Ufak ufak bez bantlı izolasyonlarımız yapılıyor. Sezer abimiz de oradan izliyor bizi, sağ olsun. Birazdan onun da görüşlerini alacağız inşallah. Arkadaşlar montajımız bitti çok şükür. Yaklaşık dört buçuk saatlik süren işlemimiz kaçta? on buçukta başladık değil mi Murat?
Evet abi.
on buçuk gibi başladık.
Müşterimiz on buçukta geldi.
Erzincan'dan geldi müşterimiz. Tabi biraz mesafe olunca ister istemez plan sarkabiliyor.
Erzincan'dan geldi.
Problem yok. Biz montajımızı yaptık, bitirdik Allah'a şükür.
Ama hiç ama hiç beklemedi. Niye? Çünkü Start Stop Türkiye işinin başındaydı.
Hazır ve nazır. Şimdi de şurada neyimiz kaldı? Şifreli girişimiz var. Onun güzel yerini belirleyip onu kurulum yapacağız. Butonumuzu yerleştirdik. Oldukça şık bir görüntü de oldu. Herhangi bir arızamız yok. Çok şükürler olsun. Son iki parçamız kaldı en azından aşağısı için.
Evet, finali bari burada yapalım, öyle final videosuna geçelim. Değil mi Sezer abi? Evet, birazdan senin de görüşlerini alacağız inşallah abi. Evet, son parçayı takıyoruz ve final videosuna geçiyoruz. Start Stop Türkiye'den finalde tekrar merhabalar arkadaşlar. Aracımızın montajını bitirdik. Erzincan'dan misafirimiz. Aracımız iki bin on model Range Rover Sport. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, smart anahtar, telefon kontrol sistemi, full paket kurulumunu yaptık. Kapılarımız açık pozisyonda, anahtarımızla uzaklaştığımızda mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açılıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Yine dokunmatik olarak da açma ve kapama işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Marş emrimizi gönderelim. Kontağımızı açtı. Kapılar açık pozisyonda marş emri gönderdiğimiz için beş saniyelik süreyi beklemedi. Yine açma yapıp ondan sonra aracımızı stop ettirmiş olalım. Sistemimizde şifreli giriş özelliğimizin kurulumunu da yaptık. Kendi belirlemiş olduğunuz altı haneli şifreyle birlikte kapılarınızı açabilir, yolculuğunuzu yapabilir. Yine şifreyle beraber kapılarınızı kilitleyebilirsiniz. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip, aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmak için frene basıp butona bastığımızda direkt olarak marş emrini vermiş oluyoruz ve iç ambiyans rengimiz kırmızıya dönüyor. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ettiriyor. Eğer aracımızın fren müşüründe bir arıza olursa, frenden cihaza herhangi bir emir gitmezse butonumuza üç saniye kadar basılı tuttuğumuzda aracımız yine direkt olarak marş emrini yerine getirmiş olur. Yine aynı şekilde butona basılı tuttuğumuzda aracımız marş emrini sonlandırmış olur. Telefon kontrol sistemini de gösterelim. Telefon kontrol sistemimizin kurulumunu da yaptık. Kapılarımız açık pozisyonda. Kapılarımızı kilitliyoruz. Marş emrini gönderiyoruz. Kontağımızı açtı. beş saniye bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı Stop ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızın montajını bitirdik. Devir teslim zamanı geldi. Sezer abimiz Erzincan'dan oradan Almanya'ya. Almanya'dan aracı görenler bizden Sezer abinin yanına gidip çayını içebilirler.
İnşallah.
Abi telefonun, sistemin yaklaşık dört dört buçuk saat sürdü montajımız.
Çok teşekkürler. Çok memnun oldum. Uzun, aynen, ama çok titizlikle ve çok güzel bir çalışma yaptınız.
Eyvallah.
Hiç bir yanlışlık yapmadan, herhangi bir arıza bozmadan çok çok teşekkür ediyorum.
Keyifle kullan inşallah. Montajı ilk konuştuğumuzda aracı çok sökeceğimizi söyledim.
Aynen, bir kork-, biraz korktum önce. Daha önce de araştırma yaptım, e, Instagram'da, sosyal medyada. En güvenilir burayı gördüm.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Ve yanılmadım.
Abimize hayırlı olsun diyelim. Artık onu Erzincan'a, oradan da Almanya'ya yolcu edelim inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar diyelim.
Teşekkürler.
Ayağına sağlık. Hoş geldin.
Elinize sağlık.
Tez sefa geldin tekrar. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.